Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin oyuncularının tatil görüntülerini sizler için getirdim. Evrim Alasya'dan muhteşem plaj görüntüleri geldi. Güzel oyuncumuz muhteşem görüntüsüyle yine muhteşemlikler yarattı. Biliyorsunuz diğer oyunculardan Sıla Türkoğlu, Selin Türkmen ve Doğukan Güngör Evrim Alasya'nın bu karelerini beğenerek yorumlar yazdılar. Ve Kaan Teşenar'dan geldi görüntüler. Sıla Türkoğlu'ndan İzmir'e giden yolda çektirdiği bir kareyle paylaşım yaptı. Barış Kılıç, Ayşegül Kılıç'la gezinti yaparken muhabirlerin sorularını cevapladı. Kıskançlık